Vekilim TV olarak bugün Özdere'deyiz. Neden Özdere'deyiz? Çünkü bugün vatandaşın burada bir çalışması var. Gümüldür, Özdere, Doğanbey, Ürkmez, Turizm, Tanıtım, Kalkınma Derneği galiba.
Kültür ve Çevre Derneği.
Kültür Çevre Derneği'nin bir istişare toplantısı var. Buradaki insanların, buradaki değerli büyüklerin en önemli isteği, beklentisi Gümüldür'ün ilçe olması, buranın ilçe olması. Bunun için buradalar. Ve biz de burada başkanımızla beraber sohbet edeceğiz. Bakalım neden buradalar, nasıl bir faaliyet içerisindeler, çalışmaları neler? Kendisinden dinleyeceğiz. Başkanım, öncelikle siz kendinizi bir anlatır mısınız?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Programımıza katıldınız.
Şeref duyduk.
Ben şunu paylaşayım öncelikle. Bizim burada birlikteliğimizin adı Gümüldür, Özdere, Ürkmez, Doğanbey Turizm, Tanıtım, Kültür ve Çevre Derneği olarak bir aradayız. Kapanan 4 eski beldenin bir ilçe adı altında toplanarak vatandaşların daha sağlıklı ve daha kısa süreli hizmetleri kolay alabilmesi maksadıyla bu bölgenin ilçe olması için kurulmuş olan bir birliktelik. Burada çok saygıdeğer kanaat önderleri, muhtarlarımız, eski belediye başkanlarımız, şu anda mevcutta Seferihisar'da ve Menderes ilçesinde belediye meclis üyeliği yapan çok değerli ablalarımız, abilerimiz var. Onlar zaten bu konuda sizleri bilgilendirecekler. Bu çalışmaya katkı koyan bütün yöre halkına, değerli çalışma arkadaşlarıma hepsine huzurunuzda teşekkür ediyorum. Ve bu bölgenin hak etmiş olduğu ilçeyi inşallah birlikte haberini alacağımızda tekrar beraber olacağız diyorum. Teşekkür ediyorum size.
Neden doğdu böyle bir ihtiyaç? Yani biz şimdi vatandaşımız da buraya gelmeden önce de bir sohbet ettik. Ekibimiz röportajlar yaptılar. Vatandaş şunu söylüyor. Yani toplanırsa bir çöp toplanıyor. Onu da vaktiyle alırlarsa ne ala ne mutluyuz diyorlar. Yani kahveleri dolaştık. Vatandaşımızla, esnaflarla konuştuk. Yani gerçekten vatandaşın böyle bir sıkıntısı, derdi var galiba.
Evet.
Bizim gördüğümüz bu.
Evet, şimdi kesinlikle bu doğru bir tespit. Vatandaşımızın söylediği ve söylemi haklı. Ama biz siyaset dışı bir dernek ve bir birliktelik olduğumuz için bu konuda da çok eleştiride getirmek istemiyoruz açıkçası. Ama Seferihisar ve Menderes Belediyesi'nden özellikle buranın ilçe olacağıyla ilgili konuşma başladıktan sonra ya da bu konu gündeme geldikten sonra belediyenin sağlıklı hizmetleri maalesef söz konusu değil. Her iki belediyemiz de bu ihmali yapıyor. Ama onların da imkanları sınırlı olduğu için ve büyükşehirde çok sağlıklı bir katkı koymadığı için burada bu talep daha elle tutulur, gözle görülür hale gelmiş vaziyette zaten şu an için. Bizim birlikte olduğumuz arkadaşlarımızın içerisinde her siyasi partiden ve görüşten ya da herhangi bir siyasi partiye müntesip olmayan arkadaşlarımız da var.
Buradaki bizim ortak hedefimiz siyaset üstü bir birliktelikle bu bölgenin dört beldenin bir belde, bir ilçe belediyesine kavuşması, bir ilçeye kavuşması. İsim konusunda da aramızda hiçbir ihtilaf söz konusu değil. Bu konuda da hükümetimizin, devletimizin, büyüklerimizin koyacağı isim bizim kabulümüzdür. Bölge halkının kabulüdür. Bu anlamda yeni bir isim de olabilir. Bu dört beldeden birisinin ismi de konulabilir.
Bu dört beldenin biri de belediye yapılabilir diyorsun.
Yani ilçenin ismi böyle mümkündür. Bu tamamen devlet büyüklerimizin, başbakanımızın, hükümetimizin almış olduğu karar ya da alacağı kararda geçecek olan isim bu bölge halkının ve bizim buradaki çalışma arkadaşlarımızın kabulü olan bir isimdir. O konuda da sağduyulu bir karar vereceklerine inanıyoruz.
Bir de medyanın içerisindeyiz. Yakın zamanda gazetelerde de sizin bu çalışmalar için yaptığınız gayretler ve bakanın buna karşı tepkilerini falan da okuduk. Bu konuda da biraz mikrofonumuza konuşabilir misiniz? Yani nedir bu? Sayın Bakan da buranın ilçe olmasıyla ilgileniyor galiba, değil mi?
Memnuniyetle şöyle paylaşayım. İzmir milletvekillerimizin hemen tamamı her partiden ve iktidar partisinden de tabii ki sayın bakanlarımızın bu konudaki katkıları bizleri gururlandırdı. Hafta sonu kendileriyle bir toplantı yaptık. Çalışma arkadaşlarımla beraber misafir ettik kendilerini, vekillerimizle beraber. Sayın Bakanımızın bu konudaki desteğini kendi ağzından dinleme fırsatımız oldu. Ve bu konunun takipçisi olacağını ve milletvekillerimize dönüp bu konuyu takip edin, gereğini de yapın noktasında talimatları olduğuna şahit olduk. Bundan son derece mutlu olduk. Bu sürecin takipçisi biz de olacağız. Sayın vekillerimiz de Sayın Bakanımız da bu konuda bize her türlü desteği bugüne kadar verdiler. Başta Sayın Ulaştırma Bakanım, Ulaştırma Denizcilik ve Habercilik Bakanım Binali Yıldırım Bey, Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Ertuğrul Günay Bey, milletvekillerimiz Aydın Şengül, Ali Aşlık Bey, Rıfat Sait Bey ve diğer bütün İzmir milletvekilleri, MHP'den, CHP'den kendilerine kapılarını çaldığımızda her zaman bize kapılarını açan bütün milletvekillerine ben bu vesileyle teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz de Vekilim TV olarak bu süreci yakından takip edeceğiz. Sizlerin de yanında olacağız. Ankara'ya gittiğimizde de bu konunun takipçisi olacağız. Söz veriyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.